Merhaba arkadaşlar, ben Ilgar ve bugün seninle birlikte video çekeceğiz. Brawl Stars'ta nasıl ben 16.000 olup yeni simgeye kazanacağım ve benim arkadaşım da 10.000 kupa olacak. Bakın. Bakın Lu'nu aldık, hadi. Başlayalım. Şimdi biz bugün ikimiz de mega açacağız sizin yanınızda. İşte mega. İnşallah oyuncu da düşer yani onun içinden şu meganın biz açacağımız. Hadi. Bakın ben Lou'yu almayı sokmayı başardım galiba. Yine onun da bir tane bölümü çekeceğiz. Sabahları falan. Hayır, yapamadım. Hayır. Hayır. Hayır lan, biz burada kaldık, ezildik. Hadi hadi. Boş alan var. Gel. Boş alan, boş alan. İşte biz şu Emz'i gebertelim. Hadi Emz. Hadi lan Emz, inatçı olma. Yine öleceksin galiba. El Primo kovalıyor. Küçücük boyla. Şu yükler yine benim olacak. Hayır, hayır olmayacak. Lan ben ne zaman 9 yük oldum? Lan ne zaman 9 yük oldum ben? Şimdi 10 yük oldum. <laughs> Hadi lan. Boş yapma. İşte lan. Hayır. Lan iki taraftan da böyle işte. Ne yapsın adam? Bakın işte böyle buzun içinde kalarsın. İşte böyle buzun içinde kalarsın sen. Hadi şimdi bunları gebertelim. Lan inatçı olmayın lan. İnatçı olma. İnatçı olma. İşte bu. Lan kazandı. Ben şimdi 16.000 kupa oldum. Ve bu da 15 rütbeye attım. 16.000 kupa geliyor. Yeni simge. Hadi bir defa daha arkadaşımla mega kutu açacağız. O henüz 10.000 kupa olamadım. Şimdi olacak. Bu 6 kupası kaldı galiba. Ya hayır, 4 kupası. Hadi gel. Bakın işte yeni rozetim var. Brawl Pass'ten aldım. Brawl Pass'ten ben şu simgeyi aldım. Çok güzel bir simge. Gülüyor ama yani normalıyla farkı az şu simgenin. Şu simgenin farkı az normalıyla. O yüzden de böyle olacak işte. Hadi lan. Neredesin? İşte bu. Hadi lan kazanalım. İşte bu. Hı. Hadi. İşte buzla sen buzla. Buzla sen buzla. Haydi sen buzla. Lan buzlamadı. Hiç buraya gelmedi. Yani o kadar korkaklar artık oyuncular. Hiç yanımıza bile gelmiyorlar.
Hadi lan geber. Hayır lan geber. Geber. Haydi lan. Gidelim buraya. Gidelim gidelim. Lan gidelim lan. Hayır ben böyle gitse hiçbir şey yapamayacağım. İşte hayır kaybettik. Ama ben yine de 16.000 kupa oldum. Hadi bir defa daha. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yani hiçbir tane bir şey olmaz. Arkadaşım da ama istiyorum yani bu seride onu da bu videoda onu da ben yapabileyim. İkinci yer hiç olmasa olalım yani ikinci. Geçen defada kim olmasın. Hadi şu iki götürelim. İşte bu. Lan bir şey ben yapamayacağım ki bu böyle orada dayansın. İşte gitti lan. Hayır lan Tara. Ben onun takım arkadaşım bildim yani. Rahat ol. Lan Poco da benim takım arkadaşım değil. Dynamike. Hadi lan. Git. Hayır lan herkes kaçık. Herkesin hayvan yükleri var. Bu Nita'dan başka. İşte. Lan. Hayır ben gittim. Lou kaçar. Ve İlgar da kaçar. Lan bir yapamadık. En iyi taktik. Otomatik. İşte hadi ikinci yer. Üçüncü yok. İkinci. Arkadaşıma ikinci yer lazım. Tamam ben böyle burada kalacağım. Onlar gitsinler birbirlerini gebertsinler artık o bana ait değil. Hadi birbirinizi gebertin. Size güveniyorum. Birbirinizi gebertirsiniz siz. Hadi Pam falan ölsün. Pam. Pam neden ölmüyorsun? İşte bu. İşte bu lan. Hepimiz olduk ona. O 16.000. Ben o 10.000. Ben 16.000. Hadi yes. İşte bu lan. İşte biz böyle başarırız her şeyi. İşte biz böyle başarırız. İşte bu. 10.000 kupa. Yuhu. Kutu açalım. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü ben 16.000 kupa oldum.
Hadi inşallah karakter çıkar yani. Hayır. Hayır, neden? Hiçbir şey olmadı. Lan bu ne? Neden? Boş çıktı. Boş kutu. Boş kuyu. Boş kutu. Boş kutu. Tamam. Bakalım mağazada falan hiçbir şey yok. Şimdi bakın, Choco Piper geldi ama hiç iyi kostüm değil yani. Hiç sevmedim. Tamam, bizim de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Hepinize bay bay.